Eyvah! Deli Hüsnü abi.
Senin burada ne işin var?
İş derken Hüsnü abi.
Liderin nerede?
Ne?
Sen kimi koruyorsun?
Bunun ne işi var lan burada?
Murat kardeşim neredeysen dur. Nalet olasıca insan sevgine sığın. Murat kardeşim. Sevgine sığın. Murat kardeşim.
Artık bu işleri benim Çetin'e devretme zamanım gelmiş. Nalet kulağım delinin sesiyle çınlıyor. Kıpırdama lan sen de. Ulan deli! Ne yapıyorsun oğlum sen? Ah! Çatı!
Efendim çok özür dilerim bu saatte rahatsız ettiğim için. Ben Metropol Tilkisi kodlu Murat ve ekibini bir suç işlemek üzereyken yakaladım. Lakin kendisini engellerken sert bir cismi kafasına indirdiğim için... Neredesin Hüsnü?
Efendim hastanedeyiz. Merak edecek bir şey yok. Murat Bey'in beyin kanaması geçirip geçirmediği yirmi dört saat içerisinde belli olacak. Hiçbir yere bırakmam efendim. Siz hiç merak etmeyin efendim.
Başkanım. Başkanım. Bu kaç?
Şeş.
Başkanım iki bu.
Başkanım. Ben kimim?
Sen içimize sızdırılmış bir ajansın.
Emin misin başkanım?
Sen? Sen baş ajansın.
Ya ben, ya ben?
Sen, sen bu halkın liderisin güzel insan.
Teşekkür ederim. Beni çok onur ettin Muratçım. Tuncay Bey'in yanında da aynı sözleri tekrarlarsan çok mutlu olurum.
Enişte, enişteciğim,
Bu Muro seni kandırmış Hüsnü. Bunun kafasında hiçbir şey yok. Numara yapıyor kaçmak için.
Olur mu öyle şey efendim?
Başkanım gerçekten çok kötü. Acaba bir beyin tomografisi mi çektirseydik?
Olmayan şeyin tomografisi mi olur lan?
Kardeş, bu gerilim yüklü arkadaş kim?
Hı. Bak. Ben sana demedim mi Hüsnü? Kandırıyor seni, kandırıyor.
Terbiyesiz!
Oh!
Utanmıyor musun beni kandırmaya?
Kazım lan. Usta resmen evleniyor.
Tebrik ederim abi.
Seninle konuşan da kabahat. Onun için mi söyledik? Hıh.
Nasıl bir düğün istiyor abi?
Düğün müğün yok.
Darısı senin başına abi. Evlilik insanın hayatına bir standart getirir.
Bir standarttan da geri kalalım Kazım.
Eee, ee, midem bulanıyor. Gözlerim kararıyor. Arkadaşlar, yoldaşlar, kusmam geliyor.
Hüsnü abi bir doktor çağırsak.
Ee,
Ne doktoru? Adam beyin kanaması geçiriyor.
ee, ee, ee,
Aç bakayım. Eyvah eyvah, aynen daha önce öldürdüklerim gibi gözleri ters bakıyor.
Eğer başkanıma bir şey olsun yemin ediyorum seni öldürmezsem.
ee, kusmam var arkadaşlar. Ee,
Hemen tomografisini almak lazım. Buradan bir yere kıpırdamayın.
Başkanım hemen şehadet getir. Örgüt mörgüt bir yere kadar. Bak orada Lenin menin ara ki bulasın.
Ulan Çetin, Yıldırım. Ulan bir rahat bırakmadınız ki şu deliye bir poz yapayım.
Oh çok şükür ölmedin ya.
Demek ki Lenin'i ara ki bulasın, öyle mi Çetin?
Ben kalabalıktır, mahşer filandır diye dediydim.
Tabi tabi. Yıldırım ver lan ayakkabılarımı. Sen benim devrimi gerçekleştirmeden öleceğime nasıl inandın Çetin?
Devrimci şuurunu kaybetmiştin ya başkanım, o yüzden dedim.
Kırmayayım kafanı şimdi senin. Nerede lan bu koruma? Ulan bu oda boş mu yoksa ben gerçekten beyin kanaması mı geçiriyorum?
Boş başkanım.
Şerefsizler. Yürüyün lan!
Ne arıyorsunuz lan burada?
Beyefendi, biz tomografi odasını arıyoruz. Burası değil.
Yeter başıma iş açtığın. Benden habersiz bir şey yapmayacaksın demedim mi?
Alemdar Polat. Vallahi çok sağ ol, kaybolan şuurumu yerine getirdin.
Ben de çok teşekkür ederim.
Karacadağ nerede?
Bilmiyorum nerede?
Gidin Bedri'ye çökün, yerini bulun. Ama ben konuşmadan kimseyi öldürmeyin.
Şimdi öyle çökün mökün derken bizim çocuklar yanlış anlar. Ben onlar mafyaya özenmesin diye yirmi dört saat beyinlerine propaganda yaptım.
Muro.
O zaman biz çöker çökmez seni arayalım. He?